Muhterem müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashab-ı kirama helaller ve haramlarla alakalı bir takım bilgiler anlattıktan sonra onlara şu ikazda bulunmuşlardır. Dikkat edin! Vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi olursa bedenin tamamı iyi olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin! İşte o et parçası kalptir. Aziz kardeşlerim, kalp Cenab-ı Hakk'ın nazargahı, makarrı ilahidir. İman ve takvanın, irfan ve hikmetin mekanıdır. Nezaket ve zarafetin kaynağı orasıdır. İlahi aşkın ve muhabbetin mihenk noktası yine kalptir. Kalp, sevgi ve nefretin, cesaret ve korkaklığın, iyilik ve kötülüğün, hasılı bütün duygularımızın merkezidir. Muhterem müminler, insan Allah ve Resulüne gönülden inanıp Cenab-ı Hakk'ın zikrini kalbine yerleştirdiği zaman gerçek huzuru elde edecektir. Nitekim hutbemize başlarken okuduğumuz ayeti kerimede Yüce Rabbimiz, doğru yolda olanlar, iman edip Allah'ı zikrederek kalplerini huzura erdirenlerdir. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, öğrenen, öğreten, onun rahmet yüklü mesajlarını hayatının her anına ve her alanına aktaran kişinin kalbi, ilahi tecelliye mazhar olan kalptir. Kul kalbini fani olandan kurtarıp baki olanlara bağladığında, İslam'ın hakikatleriyle cilalayıp tövbe ve istiğfar ile günahlardan arındırdığında, dünya ve ahiret mutluluğu onun olacaktır. Cenab-ı Hak mahşer günü insana ne mal ne de evlat fayda verir. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o günde fayda bulur buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çeker. Sanma ey hacı ki senden zer-ü sim isterler. Yevme la yenfe'uda kalbi selim isterler şeklinde şairin ifade ettiği hakikat de bu ayetin mealidir.
Aziz kardeşlerim, insan şeytanın ve nefsinin aldatmalarına kapılır, şirk ve küfrün, riya ve gösterişin, hırs ve tamahın, öfke ve şiddetin esiri olursa o kalp katılaşır. Sevgisinde soğukluk hissedilir, sözlerinde sertlik olur, davranışlarında acımasızlık kendini gösterir. Kişi yönünü şaşırır, istikametten ayrılır, ibadetten uzaklaşır, helal haram hassasiyetini kaybeder ve günahlara dalarsa o kalp kararır. Kulağı gerçeği işitmez olur, dili doğruyu söylemez olur, gözü hakikati görmez olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu husustaki uyarısı gayet açık ve nettir. Kul bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Bundan vazgeçip tevbe ve istiğfar ederse kalbi parlar, temizlenir. Günaha devam ederse siyah nokta artar ve sonunda tüm kalbini kaplar buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbinin katılığından şikayet eden bir ashabtan, ashab-ı kiramdan bir kimseye onun yumuşaması için ihtiyaç sahiplerine ikramı ve yetimin başını okşamayı emretmiştir. Evet, yaptığımız her iyilikte kalbimize yansıyan bir güzellik vardır. Eşimize ve çocuklarımıza güler yüz göstermek, anne babamıza hürmet etmek, komşumuzun hakkına riayet etmek, yaşlılara ilgi göstermek, hastaları ziyaret etmek, yetim ve öksüze kol kanat germek kalbimizi yumuşatır. Ruhumuza mutluluk ve esenlik verir. Bize düşen hakkın aynası olan kalbimizi iyiliklerle donatmanın gayretinde olmaktır. Kimsenin kalbini kırmamak, gönlünü incitmemektir. Kalbimizi kirleten, gafletten, paslandıran kötülüklerden ve karartan günahlardan uzak durmaya çalışmaktır. Namazla, zikirle, Kur'an'la, hayır ve hasenatla onu diri tutmaktır. Unutmayalım ki kalbimizi İslam'ın nuruyla aydınlattığımız takdirde Allah'ın razı olduğu bir mümin, bir kul olabiliriz ancak. Hutbemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitirmek istiyorum.
Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Cenab-ı Hak kalplerimizi makarrı iman eylesin. Madden ve manen kalplerimizi Şafi ismi hürmetine şifaya eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan felinefsihi ve men esâe fealeyhâ ve mâ rabbuke bizallâmin lil âlemin. Allah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.